Kurban Bayramı'na sayılı günler kala önce kurbanlıklarda ardından da bıçakçı esnafında hazırlıklar başladı.
Vallahi telaşımız var. Bir buçuk iki aydan beri başlar yoğunluk. Son güne kadar, son geceye kadar.
Kurban kesimi için en başta gelen yerlerden olan bıçakçılar en iyi kesen bıçaklarını satabilmek için gayret sarf ediyor.
Yeni bıçakta satışlarımız yapılıyor tabii. Eksiklerini gidermeye çalışıyoruz müşterilerimiz.
Bayramda kurbanlık hayvan keseceklerin ihtiyacı olan bıçak, satır, masat gibi malzemeler tezgahlarda alıcısını bekliyor.
Kasabın e, kullanabileceği çelik eldivenden, önlüğünden, bez eldivenle kesilmez. Ne bileyim bıçaklarını toparlayıcı böyle kütüğümüz var belinde, masatı, yüzme bıçağı, kesim bıçağı.
Bıçak imalatçısı Hasan Özel, bıçaklarını bile iletecek olan vatandaşları son güne bırakmamaları konusunda uyarıyor.
Son güne bıçak bırakılmasın. Erkenden getirin, bileyelim. Bıçakçılık ayrı bir sanat. Yani öyle bir camcı, bir berber, bir marangoz, demirci, bunları küçümseme amaçlı değil ama bunlar bileme yapmasın bilmez. Bileme ayrı bir sanattır. Yani bir imalatçı bile bir bilemeci gibi bıçak bileyemez.
Hasan Özel, mahalle aralarında bıçak bile iletenlere vatandaşların dikkatli yaklaşmasını istiyor. Zira
Bıçaklarını bozarlar. Onlara biletip tekrar bize gelenler oluyor. Neden? Ee, mağdur oluyorlar. Yani bilemesini bilmiyorlar. Bıçakta o dışarıda bileyenler diş açıyor adeta. Yani köreltiyorlar, bozuyorlar bıçağı.
peki bu yıl bıçak fiyatları ne düzeyde seyrediyor?
Her bütçeye göre uygun bıçaklarımız var. yüz elliden başlıyor dört yüz elli T L'ye kadar kurban bıçaklarımız vardır.
Kurbanını rahat kesmek isteyen vatandaşlar da soluğu bıçak satıcıları ve bileyicilerinde alıyor.
Ben de yeni bıçağımı aldım kurban için. Tabii lazım olan bir şey. Burada merkezde olduğu için her zaman geliriz. Yıllardır geliriz buraya.
O kadar bıçakçıya, ara bıçakçılarına bile ettirdim. Bilmem ne yaptırdım. Ama özellikle bıçakçı Ahmet dediler. Dediğim gibi tavsiye üzerine geldik.
Vallahi bir şey değil. Herkese hayırlı bayramlar diyeyim yani. Bir şey değil. Beklentimiz zaten uyardı.
Tüm Müslümanlara ve Konyalılara hayırlı bayramlar.